Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bir nefes tekniğiyle geldim. Tekniğimizin ismi Nadi Shodhana veya diğer bir ismiyle dönüşümlü nefes tekniği. Şimdi tekniği uygulamaya geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu nefes tekniğinde ve aslında bütün nefes tekniklerinde dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Öncelikle kimlerin yapmaması gerektiğini belirtmemiz gerekiyor. Daha sonra bu tekniği tabii ki nerelerde, ne için kullanmamız gerekiyor, bize ne gibi faydası olacak, bunları belirtmemiz gerekiyor. Daha sonra da uygulamasına geçmemiz gerekiyor. Ayrıca bütün nefes egzersizlerini uygularken dik oturup omurgamızın tamamen dik olmasına dikkat edeceğiz. Aynı zamanda dizlerimizin de yere paralel olmasına dikkat edeceğiz. Bunlar da çok önemli. Ya da şöyle düşünebilirsiniz, omurganızı dik hale getirirken başınızın üzerinden bir kukla ipi sanki sizi yukarıya doğru çekiyor ve omurganız, başınız dik oluyor. Çeneniz de tıpkı dizleriniz gibi yere paralel oluyor. Bunları söyledikten sonra kimlerin yapmaması gerektiğini belirteyim. Öncelikle epilepsi hastasıysanız, göğsünüzde herhangi bir yanma, ağrı, acı hissiyatı varsa ve tansiyon hastasıysanız, ama tansiyon hastası olup eğer ilaçla dengeye getiriliyorsa, öyle bir süreciniz varsa yapabilirsiniz. Fakat tansiyonunuzda oynama var ve ilaç kullanma seviyesinde değilseniz o zaman lütfen yapmayın. Şimdi bu nefes tekniğini uyguladığımızda bize nasıl bir katkısı oluyor? Onlardan bahsedelim. Öncelikle sağ ve sol beyin loblarımızı dengeliyor. Dolayısıyla daha analitik, daha mantıksal bakan tarafımızla daha duygusal tarafımız dengeye gelmiş oluyor. İkinci bir katkısı, nefesimizi yavaşlatmayı kendimize öğretiyoruz. Yani dakikada aldığımız nefes sayımızı düşürüyoruz bu sayede. Üçüncüsü de horlama üzerinde çok büyük bir etkisi var. Düzenli olarak uygulandığında zaten bunu yapan kişiler görecektir. Şimdi uygulamasına geçelim. Uygulamasında birkaç tane teknik var. Onları belirteyim size. Birincisi, şu işaret parmağımız ve orta parmağımızı iki kaşımızın ortasına koyuyoruz.
Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi, küçük parmağımızla sol burun deliğimizi yöneteceğiz. Bu zor gelirse eğer şu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa onu uygularken kendiniz karar verirsiniz. Ben şimdi bu şekilde yapacağım. İlk öğrendiğim şekliyle uygulamayı seçiyorum. O şekilde yapacağım ve uygulamaya başlarken sol burun deliğimizden başlayacağız. Öncelikle güzel bir nefes boşaltmakla başlayacağız. Koyuyoruz. Bu arada bütün teknikleri uygularken gözlerinizi kapatabilirsiniz. Gözlerinizi kapattığınız zaman daha çok içinize dönebilirsiniz ve her egzersizi sanki bir meditasyon yapıyormuş gibi geçirebilirsiniz. Çünkü açık olduğunda bilinçaltımız odadaki bütün her şeyi kaydediyor. Işığı, renkleri, işte dolabın kapısını görüyorsunuz, onu vesaire. Dolayısıyla zihniniz meşgul oluyor. Ama ben kapatıp sadece nefesimle baş başa kalmayı seçiyorsam gözlerimi kapatmam çok daha iyi olacaktır. Şimdi bu dediğim gibi işaret ve orta parmağımızı iki kaşımızın ortasına koyduk. Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Sol burun deliğimizden güzel bir nefes boşaltım yapıyoruz. Boşalttıktan sonra hemen ardından aynı yerden nefes alıyoruz. Hemen onu kapatıyoruz. Sağdan bu aldığımız nefesi boşaltıyoruz. Ve aynı yerden hemen alıyoruz. Kapatıyoruz. Buradan veriyoruz. Verdiğimiz taraftan tekrar alıyoruz. Yani buradaki amaç bir taraftan aldığımız nefesi diğer taraftan boşaltmak. Aynı taraftan yine aldığımız zaman da öbür taraftan boşaltmış oluyoruz. İki burun deliğimizi de en aktif şekilde kullanmış oluyoruz. Ben bir kez daha konuşmadan yapayım. Siz bunu takip edin. Nefes sayılarını da alışları dört saniye ya da dört birim diyebiliriz. Verişleri de sekiz birim olarak sayacaksınız. Ben elimle işaret ederek göstermeye çalışacağım. Koyuyorum şimdi elimi. Sağa kapatıyorum. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bu şekilde burun deliklerimize baskı yaptığımız için şöyle. Tabii ki bu konkalarda yapışmalar olabiliyor veya zaten nefes alırken bir sıkıntı varsa, herhangi bir deviyasyon veya geçici bir tıkanıklık varsa, ki deviyasyon varsa tıbbi bir destek almanız gerekiyorsa mutlaka alın. O ayrı bir durum.
Fakat geçici bir tıkanma varsa da onun tekniklerini de ayrıca açma tekniklerini bir bölümümüz var. Bu bölüme ekleyeyim onu ben. Oradan da takip edebilirsiniz. Onu ayrı yaparsınız onun uygulamasını. Fakat burada geçici olarak yapışmalar olacaktır böyle dokunduğumuz için. O yüzden mesela geçtim ben bu tarafa. Buradan alacağım ya. Alırken şuradan hafif yana doğru açıyorum. Deneyin bakın. Müthiş, daha rahat bir şekilde nefesimi alıyorum. Geçtim buraya. Örneğin boşalttım ve alırken inanılmaz. Bu şekilde siz de uyguladığınız zaman daha güzel nefesler aldığınızı göreceksiniz. O zaman şimdi tekrar dediğim gibi konuşmadan sadece uygulama kısmına geçiyorum. Ve evet, bu şekilde dediğim gibi uygulamayı benim anlattıklarımı takip ederek yapabilirsiniz. Şifa olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.